Arkadaşlar babamı göstereyim.
And he's forced the goalkeeper into an excellent save.
Göstereyim ilk önce o karşıya açan bir tane. Arkadaşlar babamı göstermiş ki kendini.
Just the goalkeeper to beat now.
Arkadaşlar gol attım. Gol attım arkadaşlar. Hadi yüzümü göstereyim.
Let's take a closer look at that goal now.
Arkadaşlar gol attım. Şuna bakın, efsane efsane. Gol. Çok iyiydi arkadaşlar. Vallahi billahi. Adamım be arkadaşlar.
Good distribution.
İşte böyle bir video çek.
They've taken it down the wing.
Ay ay ay. Bu maç oynanır.
Inches away from goal.
Arkadaşlar kafamı işi yapıyor. Bunlar ne be? Aşak gibi adamlar oynuyor. Yani bunlar ben de kaydiye falan oynuyorum.
Some players will be glad to hear the half-time whistle. I don't think I've ever seen defending this poor at half-time.
İyi vallahi iyi oynuyordunuz tabii. Çok pişten mi?
It's with the striker now.
Bu tabii. Hadi kaderim. Kayayım. Aslandan benim adım. Benim adım Aslan'dan Aslan Kayayı.
On the ball back again. What an opportunity! Oh, it's hit the post!
Arkadaşlar direkt arkadaşlar amcacım niye sen şimdi o topu dışarı çıkarttın, biz koşaydık şimdi. Hiç.